Yavaş yavaş gel abi.
İstiyorsan Cico'yu vereyim sana. Özlemişiz be kardeşim. Parçalandık, bittik kardeşim şu taşınmada. yüz altı G T I çekiciye yakışan bir araba. Oğlum iş çıkartacağım başımıza. Siz de yorumlara yazın İslam abi Cico'ya turbo tak deyin, tamam mı?
Günaydın. YouTube Türkiye'nin en kaliteli ailesi Kosifler. Nasılsınız, iyi misiniz bakalım arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün Selma yok yanımda. Çünkü sabahın çok erken saatinde kalktık arkadaşlar. Bu arada aynı zamanda da geç kaldık. Tam bir saat uyumuşuz arkadaşlar. Selma Yankı'yı yukarıda giydiriyor ve sonrasında hemen çıkacağız arkadaşlar. Acilen Yankı'yı okula yetiştirmem gerekiyor. Yetişemeyeceğiz de biraz geç kalacağız arkadaşlar. Uyuyakalmışım gözlerimizden de görüldüğü üzere. Bugün video başlığından da gördüğünüz üzere, kapak fotoğrafından da gördüğünüz üzere arkadaşlar, Cico'muza kavuşuyoruz. Ben kavuşuyorum, sizler de kavuşuyorsunuz arkadaşlar. Kavuşuyorsunuz derken artık start veriyoruz arkadaşlar. Motorunu tamir ettireceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım video başlayalım. Video başlamadan önce like tuşuna basmayı, Cico ile ilgili daha fazla video için like tuşuna basmayı, aşağıdan kanalımıza abone olup bizleri iki milyon abone yapmayı unutmayın. Hadi bakalım video başlasın. Lan nasıl uyuyakaldık ya? Vallahi çok pis uyumuşuz arkadaşlar. Çok pis, felaket pis uyumuşuz yani. Acayip uyumuşuz. Acilen çıkmamız gerekiyor. Nasıl uyuduk bilmiyorum ya. Göz kaç baksanıza. Ben hemen arabayı ısıtayım arkadaşlar. Arabayı çalıştırayım. Selma, ben arabayı çalıştırıyorum. Bir yandan da Aksoy'a gideceğimiz için biraz acele etmemiz gerekiyor da bugün nasıl uyuduk biz ya? Şu kapıyı da açayım da vakitten kazanalım. Bir daha onunla uğraşmayalım. Yankı Selma'yı giydir, Selma Yankı'yı giydirir. Ulan nasıl uyuyakaldık be? Vallahi billahi nasıl uyuyakaldık arkadaşlar? Bilmiyoruz yani. Hadi gelin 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 gelin. Selma, Yankı'nın çantasını versene. Okey. Selma hazırlanırken ben de hemen şu çantaları falan bakayım şöyle ön tarafa. Okey.
Alo Mücocuğum.
Abi ne haber?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Yenelim mi? Ne yapıyorsun?
T- tamam ben buradayım, ofisteyim. Seni bekliyorum, hazırım.
Tamam.
Rex'le mi çekeceğiz?
Yani.
Peki ben Rex'i dışarı mı çıkartayım önce? Garajda, otoparkta.
Tamam, otoparkta direkt diğer arabaya bağlarız. Kapıyı çıkart. Sen bir de arabayı çıkarma dışarı. Niye çıkartıyorsun?
Tamam tamam kral o zaman. Tamam hadi bay.
Tamam, ben senin oraya geldim mi hallederim.
Ara beni, sıfıra birlikte alırız, ineriz birlikte. Hadi bay bay. Nasıl?
Gayet iyi.
İyi miyiz?
İyiyiz, iyiyiz.
Geldi. Evet arkadaşlar, gidiyoruz artık. Artık aylar sonra, aylardır beklediğiniz Cico kavuşuyoruz. Ben de kavuşacağım, siz de kavuşacaksınız. Selma bile kavuşacak arkadaşlar. Çok gerçekten
Çok, hı hı. Çok heyecanla bekliyorum kavuşmayı.
heyecanla bekliyorsun değil mi? Yeter mi? Hadi gidelim.
Herhalde, bilmiyorum ki valla.
Arkadaşlar tabii kim geliyor? Arabayı kimle götürüyoruz? Türkiye Cumhuriyeti'nde çekici dediğinizde bir numaralı isim arkadaşlar. Müco gelecek, Mücahit gelecek. Cico'yu alacağız. En son onunla bırakmıştık zaten otoparka. Biz şimdi önden gidiyoruz. Arabaya kameraları falan kuralım. Sonra Müco'yu gideceğiz, yukarıdan alacağız. Şu GoPro'yu alayım oradan. Bunu Cico'ya yapıştıracağız. Olan biteni çeksin diye. Araba var ya toz içinde, şu an o kadar görünmüyor olabilir. Cico bildiğin toz içinde arkadaşlar.
Evet, her yere.
İnanılmaz yani şu an. <sighs> Tamam, bu da hazır olsun. Giderken çekeceğiz. Gitti mi lan? Kilitli. Arabayı açalım. Hazır dursun. Ya bu araba ama hareket edecek mi onu da bilmiyorum ha.
Aa.
Motoru kırık ya. Onları bir sormamız lazım Müco'ya da. Müco anlıyor o işlerden.
Ha.
Bilmiyorum yani. Oğlum elime bak, elime. Elime bak.
Aa.
Full toz, her tarafı toz. Bir tek tekerlekleri temiz. Neyse biz şimdi yukarı çıkalım. Müco gelecek. Müco'yu orada karşılayalım.
Hmm.
Sonra zaten Müco ile birlikte geleceğiz. Şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Çekici muhtemelen buraya inmeyecek. Müco'nun yeni çekicisi biraz yüksekmiş. O yüzden de Rex'e bağlayıp çıkacağız. Ben de Müco'ya dedim ki halat var mı elinde dedim, Rex'e bağlayalım diye. Bakalım Rex'in de inşallah tamponu düşmez. Bir şey olmaz böyle. Ama hafif araba olmaz tahminim.
Evet, bilmiyorum.
Aradı. Geldin mi Müco?
Abi aynen.
Tamam, biz de çıkıyoruz otoparktan şimdi. Geliyoruz seni almaya.
Tamam abi.
Okey. Hop. Müco nerede?
Şurada bak, çekici.
Ha orada dışarıda, tamam yoldaymış. Hey yavrum be. Türkiye Cumhuriyeti'nde çekici dediğin zaman arkadaşlar bir numaralı isim. Bir şey diyeceğim, bu araba oraya girer ki.
Yahu girer.
Abi girmez ya. iki on.
Abi oraya yazıya bakma.
Hayır, A K S'ye falan da giremiyoruz.
Vallahi ne haber?
İyi yapsanız.
İyi be kral. Aylar oldu özleşik.
Senin yolunu çok görüyorum ama genelde Çekmeköy, Şile taraflarında.
Öyle mi? Ben de Çekmeköy'e taşındım ya, ondan görüyorsundur.
Çekmeköy nerede?
Reşadiye'deyim ben. Hep oraya gidip geliyoruz.
Güzel yere.
Burayı kapatacağız yakında. O zaman inelim aşağı gel. Öyle duruyor araba. Hiçbir şey yok. Aksoy'a gideceğiz. Aksoy yapacak. Bir de Hakan Usta'ya güveniyorum. Bakalım Rex çekebilecek mi bunu bu arada? Abi çeker de benim tamponda şöyle bir şey var. Benim tamponu kaynak yapmıştı. O korkutuyor beni biraz. Olmadı geri geri çekeriz. Vinçle çekeriz. Peki motoru kırdık ya. Kranka yük biner mi? Hareket etmesi çok sıkıntı çıkartır mı? Olmaz mı? Hadi bakalım o zaman. <laughs> Bir dakika şunu da kayda gireyim. Çok istiyorlar Cico'yu.
Storylerini falan.
Cico'yu deli gibi istiyorlar.
Yolda çocuklar beni görüyor.
Vallahi tanıyorlar mı?
Sana yemin ediyorum böyle bir şey yok. Arabanın tepesine çıkıyorlar.
<laughs> Ulan siz var ya çok acayipsiniz ha. <laughs> Oğlum çekiciden ne istiyorsunuz ya? <laughs>
Aynen aynen söyle, birine söyle. Vallahi çekici tepesine çıkıyor.
Oğlum çekici tepesine çıkılmaz. Arkadaşlar yapmayın, gözü seveyim ya. Alayım mı arabayı öne? Böyle sol, sağ sol yapacağız. Dümdüz çıkacağız. O zaman ben Rex'i alıyorum. Dikkat et Seloş. Nasıl, daha geleyim mi? İyiyim böyle. Benim şimdi yeni yaptığımız yerde otoparkımızda biraz sıkıntı yaşayacağız ya. Olmadı sepeti falan kaldırabilirim. Üstü kapalı. Biraz sıkıntı yaşarsak olmadı alttaki şapı abi kazacağız. Alttan yer açacağız. Yapacak bir şey yok. Bravo Seloş, ben unuttum valla. Valla lan var ya sen de her iyi R T S mezunu olduğun belli oluyor. Belli oluyor. Detayı kaçırmadın. Şimdi hangimiz hangi arabaya binecek?
Ben buna geçeceğim. Sen elektrik çekeceksin beni abi.
Tamam. Tamam. Bak şuraya takabiliyor musun? Şuraya. Ona takamıyor musun? Seloş. Görüyorsun bak araba nasıl çekiliyor onu da öğreniyorsun.
Aynen. Yarın öbür gün çektirecek olursam.
Evet. <laughs> Nereye bağladın?
Salıncağın küpesine bağlayacağım.
Tamam. Sıkıntı yapmaz inşallah. Yaparsa da Aksoy'a gidiyoruz zaten. Kral Aksoy bu işte bak ciddi söylüyorum ben başka hiçbir yere arabamı bırakmam da. Hazırladık mı?
Abi tamam mısın?
Bineceksin dışarıdan çeksen müthiş olur. Yürür müsün bizle birlikte? Biraz terleteceğim seni ama. Adamsın. Adam. Arkadaşlar Selma ablanız için bir like alalım. Krallığını yapıyor. Gidiyorum.
Abi
Heh tamam şu an bağlıyız.
yavaş yavaş gel abi. Yavaş yavaş artık.
Tamam yavaş yavaş gidiyorum. Yavaş yavaş gidiyorum Müco.
Yavaş. Biraz daha bolluğunu al zaten hissedeceksin abi.
Ötüyor şu anda ama sen geliyor musun arkadan? Ha, daha gelmiyor.
Yok daha gelmiyor.
Daha gelmiyor.
Bak hissettin zaten.
Aa evet. İnşallah araba maraba gelmez de. Rahat rahat tekte çıkarız ya.
Arkadaşlar o kadar istediniz. Cico Cico nerede? Alın size Cico gidiyor arkadaşlar. Cico'yu Aksoy'a götürüyoruz. Yuvaya gidiyor. İnşallah yuvadan dönüşü harikulade olacak. Bak geliyor bak yılana bak yılana geliyor oradan yılan bak. Bak geliyor arkadan bak. Ulan ne işler be.
<laughs> Keyifli ama abi ya.
Ha, keyif seviyoruz bu işi be. Vallahi billahi seviyoruz. Sen de seviyorsun değil mi?
Senin orada.
Video çekeceğiz hadi bakalım bir eğleneceğiz yine bir şeyler çıkacak atraksiyon ha. Kral burada bayağı bir geniş almaya çalışıyor. Ulan zorlanıyor Rex be. Ulan Cico'ya bak zorluyor yalnız ha. Sen istersen en öne kadar git canım. Bir daha bir daha koşmazsın. Adamsın be.
Ha.
Sen var ya nasıl lan var ya.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Sen süpersin ya. <laughs>
Evet arkadaşlar. Cico'yu şimdi çekiciye koyacağız. Çıkar. Ulan güzel çektik. Bravo. Bravo.
Abi şu kenarda müsait bir yerde çıktıktan sonra kenarda yükleyelim mi?
Kenarda ne yapalım?
Kenarda yükleyelim mi?
Tabii.
Tam çıkışın kenarına.
Tabii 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 tabii. Aynen.
Şimdi yavaş yavaş boşluğunu al abi. Çok araba çekti. Aynen. Yavaş abi.
Evet aldım.
Yavaş abi aynen. Bak Seleş ablanın yanındaki dubaların orada falan yükleyebilirim arabayı.
Tamam orada yükleyeceksin. O zaman ben biraz daha ileri alıyorum. Şöyle.
Aynen.
Sen orada akıtabilirsin arabayı.
Aynen ben. Ben şöyle sağa doğru yanaşayım. Aynen.
Tamam.
Böyle tamam. Tamam. Süper.
Okey. Okey aldık arabayı dışarı arkadaşlar. Şimdi çekici gelecek. Çekiciye yükleyeceğiz. Çekici yükleme aşaması var. Oğlum bu GoPro kayıttan niye çıkmış? Oğlum sen mal mısın ya?
Kayıtta değil mi?
Kayıtta değilmiş. Anlamadım.
Aa.
Evet arkadaşlar. Kupe de iş yapıyor demek ya.
Yapmaz mı ya?
Senden her gün bir şey öğreniyor. Her geldiğinde bir şey öğretiyorsun bize be. Her geldiğinde bir şey öğretiyorsun.
El freni çektin değil mi?
Çekili çekili. Parkta zaten galiba. Müce bu bağlama sökme işlerinde de çok iyisin biliyor musun?
Abi yani bu işi yapıyorsan, bu işi yapıyorsan eğer
<laughs> Mecbur diyorsun ha? Bu işi yapıyorsan. Yalnız özlemişim arabayı ha. Seloş sen de özlemiş misin?
Yok.
Ya. <laughs> Vallahi özlemişim ya.
Çok özlemişim.
Jantlar. Oğlum benim lan ne güzel jantlarım varmış lan. Bir de bana şey çıkarttılar Selma. Abi arabayı sattın. Söylemiyorsun bize. Şöyle böyle.
Ha bu arada arabayı özledim mi derken özledim ama bunu değil.
Bununla, bunu verebilirim sana boşta.
Bunu, bunu değil yani.
Bunu verebilirim istiyorsan. İstiyorsan Cico'yu vereyim sana. Arkadaşlar bundan sonra Cico'yu Selma ablanı sürüyor. Verdim gitti.
Bzzzt yap bence çünkü yani. <laughs>
Verdim gitti. Özlemişim arabayı be. Ulan var ya aslında var ya yukarıdan farları alsaydım. Semih'e de gidip farları bıraksaydık var ya müthiş olurdu ha.
ya.
Yazı yazmışlar abi seviliyorsun yazmış biri. Muhtemelen buna ben bir dahaki gidişimde falan farları götüreyim. Farlar ofiste.
Bir dahaki sefere yaparsın onu da.
Evet öyle yapayım.
Ben yanaşayım, sen R X al abi.
Tamam kral ben şöyle yana alayım. Selma'cığım sana vereyim.
Rex. <laughs>
Evet.
Montajda görürsün artık, bir efekt yaptım sen geçerken.
Ne diyorsun ya?
Şöyle geri alırken.
Ne diyorsun ya? Gel Müco gel. Yeterli gördü bu kadarı. <laughs> Türkiye Cumhuriyeti'nde çekici dedin mi Müco her yerde. yedi yirmi dört öyle mi?
Aynen abi.
Harbi yedi yirmi dört mü?
Vallahi bilmiyorum.
Arayınca gidiyorsun değil mi kalkıp?
Gidiyorum da sevmediğim adamlar olunca gitmiyorum.
Valla. Beni seviyor musun?
Açmıyorum zaten, direkt sessiz. Seviyorum abi seni.
<laughs> Evet, Cico'yu çekiyoruz. Şimdi ben içine bineceğim değil mi?
Aynen abi.
Aylar sonra da yüz altı G T'ye biniyorum. Makine özlemişim be. Ha? Özlemişiz be kardeşim. Oğlum camdan, Selma şuradan cama baksana. Görünmüyor. Bak camda, cama baksana bembeyaz.
Neyi?
Cam görünmüyor arkadaşlar tozdan.
Evet. Oo, çok tozlu.
Müco, Müco bir şeyler bağlıyor. Dur bakalım ne bağlıyor. Normalde bizim Furkanlar'da yaptıracaktım. Furkan'ı da arayayım da haber edeyim ona. Yanlış anlamasın beni. Sonra İslam öyle bir teklif verince e dedim bari götüreyim abi. Bir de biliyorsun benim kral yani masraflar, taşınma süreci. Ağlıyoruz her videoda yani. Like atın diyoruz arkadaşlar. Parçalandık, bittik kardeşim şu taşınmada. Hakan Usta motoru açtığı gün beni arayacak hemen arkadaşlar. Şimdi bırakmaya gidiyoruz. Açtığı gün arayacak. Doğru ben de gideceğim. İlk o motorun açılış anını birlikte açacağız. Merak etmeyin. Bu konuda sıkıntı yok. Geçiyorum. Evet. Nasıl, iyi mi? Ben de alıştım bu işlere.
Öğrendin abi artık. Kaçıncı bu?
Vallahi bilmiyorum sayısını. dört beş olabilir. Seloş. Çekeyim el frenini. Çektim. Anahtarı üzerinde. Yalnız arabada da arabada şöyle bir şey var kanka. yüz altı G T I çekiciye yakışan bir araba. Bak sen bu işi benden daha iyi bil.
O yüzden çok taşıyorum.
Evet, yakışan yakışmayan gibi bir şey var. Bu araba yakışıyor kardeşim. Baksana şuradan. Profile baktığın zaman yakışıyor abi. Harbiden yakışıyor çekiciye. Evet arkadaşlar. Cico hazır. Herkes hazır. Hazırsak gidelim mi? Ne diyorsun?
Bağlayacağım, gidelim abi.
Bağlayacaksın, gideceğim. Aa tamam, bağlamaları çekeyim. Gidiyoruz Seloş, hazır mısın?
Aynen. Hazırım ben. Niye hazırsam?
Arkadaşlar yalnız oğlum özlemişim be. Jantların güzelliğine baksana abi. Baksana abi şunlara.
Kaymasın.
Tabii kaymasın diye Seloş.
Benim hep böyle arkasında, eğer bunun arkasındaysam hep korkum vardır. Araç taşıyorsa yukarıda.
Tabii korkacaksın yine de.
Üstüme gelir diye.
Tabii yine de korkacaksın ama çünkü niye korkacaksın? Şoförün Müco olup olmadığından emin değilsin.
Evet, öyle bir etken var.
Arabayı özledik be. Vallahi özledik. Evet. Bu kamerada bir sıkıntı var. altmış kendine. Oh! Hadi bakalım Rex'e geçiyoruz. Müco önden, biz arkadan Aksoy'a doğru yola çıkıyoruz. En az bir saat yolumuz var. Müco geçtik biz. Hadi gel Seloş. Oğlum bu arada bir şey söyleyeceğim Seloş. Bak muayenemiz yok. İlk cezayı yedik. Yani bir daha yersek bağlanıyoruz. Muayeneye de önümüzdeki hafta gideceğim. Anca camı yaptırdık çünkü.
Evet inşallah.
Şu anda iki tane K S F arkalı önlü gidiyor. Biri çekicinin üzerinde. Polis görürse bizi bir kenara çekerse yani yürüyerek ya da Müco'nun arabada yolumuza devam edebiliriz. <laughs>
Aynen.
Arkadaşlar bir ufak ara verdik. Kahve falan aldık.
Aynen.
İhtiyaç giderdik. Müco önümüzde. Müco'yu yakalamamız lazım. Bakalım gidiyoruz. Ya Müco ne hızlı bir şoförsün sen be. Yakalayamadık kardeşim seni. Neredesin be? Aa gördüm. Aa bak yanıyor orada. Bak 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 bak. Sarı sarı.
Aynen.
Müco geldik Müco. <laughs> Oğlum bu tanıdık lan, o yüzünü göstermeye çalışıyor. Tanıyorum galiba. Kral ne yapıyorsun? Dikkat et. Aa ne haber? İyi. Aksoy'a görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi bakalım son on bir dakikamız arkadaşlar. A T V ile takipçimiz. Oğlum ne yapıyorsun oğlum ya? Oğlum iş çıkartacağım başımıza. Gelebilir miyim ben de Aksoy'a diyor. Aksoy'a geliyor da bizle birlikte. <laughs> Misafirimiz var Seloş.
Yani.
Arkadaşlar bu arkadaş kim biliyor musunuz? Semih'in bir tane videosunda Rex'in yine baba hareketleri <laughs> diyor ki ışıklarda. Abi diyor şu araba çıksa da bir gün videosu izlesek diyordum diyor. Bugün denk geldik diyor. Semih'in bir tane videosunda Porsche'la gelmişti. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Rex'in farlarını yaparken yanıma. Hatta onu da koyayım buraya.
Ben senin bütün arabayla ilgili bütün içeriklerini izliyorum.
Eyvallah. O arkadaş bu. Bu soldan gitti. Aksoy'a geleceğim dedi ama. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Şu korna çalan kim abi? Niye çalıyorlar korna sürekli? Arızalı mı kornası acaba? Arkadaşlar geldik. Yuvaya geldi Cico.
Aksoy normal araçları da yapıyor mu böyle?
Yapıyor yapıyor tabii tabii. Abi selamun aleyküm. Mustafa abi ne haber?
Geçmiş olsun, hayırdır?
Abi motorunu kırdık. Tadilata geldik. Aa geliyor. Bu bize yön verir şimdi. Kral Cico'yu getirdik. Kanka motoru kırdım ya zaten.
Arabanın motorunu.
Çoktan kırdık canım. altı aydır öyle yatıyor.
Ha şeyi.
Şey dedi ki İslam talimat verdi, dedi ki getir bizim buraya bırak, Hakan Usta boşken bakar dedi.
G T'nin, Ranger'ın değil.
Aynen. Ranger değil. Ranger sağlam abi en son.
Oğlum biz Ranger'dan para kazanıyoruz, G T.
<laughs>
O bu dandik arabayı ne getirdin lan?
Ne dandiği ya?
Sana kalmaz diyor, biz burada yeriz bunu diyor.
Ne yaparız diyor?
Yeriz bunu diyor. yüz altıyı.
Aha.
Kral buraya mı alacaksın arabayı?
Yok, sen arabayı alman lazım içeriye. Ve ben alayım ben.
Al al ya kral, sen al. Müco ne var ne yok?
Seviyoruz dar yerleri.
Dar yerleri seviyoruz diyorsun.
Renkli bilmek varmış be. Nasıl bir araba lan bu?
Abi o bambaşka. Manyak vuracak bir yere arabayı şimdi ya. Neyse burada öyle şeylere takılmıyorum ya. Vurursa yapıyor zaten. Hiç sıkıntı yok. <laughs> Oğlum bu Cico'yu nereye planlıyorlar? Kral nereye alacaksınız? Yalnız Aksoy'un arkada arka plan resimleri de acayip oynuyor. Tabii bir Rex'i koymamış buraya. on beş milyon on beş milyon izlenme verdik ama şuraya bir tane Rex fotosu yapmamış ama olsun. Yürü yürü iterek götürüyoruz. Ha çalışmıyor araba, çalışmıyor.
İterek getirseydin ya buraya.
<laughs> İslam'ı çok hevesli gördüm. Bu arabanın anasını ağlatacak burada. Dur ona ben şimdi bir ağız yapayım da arkadaşlar. Siz de yorumlara yazın. İslam abi Cico'ya turbo tak deyin, tamam mı? Arabayı bir turbolasın. Değişik bir şeyler yapsın. Modifiye etsin, tamam mı? Ama ücret almasın bak, onu da yazın özellikle. Para alma de. Gel geri. Hakan Usta geldi. Başının belası geldi.
Tam sağ abi, tam sağ, tam sağ, tam sağ.
Hakan Usta yalnız kayboldu gitti ya. Arkadaşlar biz geldik şimdi bir oturacağız. Dediğim gibi ama anlaştığımız gibi yorumlara çöküyorsunuz. İslam abi şöyle, İslam abi böyle. Bak aylardır Cico Cico diyorsunuz ama getirdim. İslam'da bir talimat var. Dedi ki getir dedi, bari burada dursun dedi. Biz de arada arada yaparız arabayı. İyi dedim getireyim.
Ama ben bir şey söyleyeceğim.
Hani araba daha böyle ne bileyim egzozuna şatafat koy deyin.
Ama ben ama ben
Hani ne istiyorsunuz benden istemeyeceksiniz.
bir şey söyleyeceğim. Ben ama çalışıyor zannettim. Getir de binelim yani burada dursun diye dedim. Meğer araba çalışmıyormuş.
Çalışmıyor kral motoru.
İşte hani getir dediğimde hani çalışıyor yani orada duracağına gel burada dursun arada biz binelim dedim.
Dörtteydi. Dörtten üçe koydum. Tı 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 yaparken bir koydum dört diye üçe, şey ikiye.
İkiye
Bir koydum abi pat etti. Egzoz megzoz patladı. Kara duman, araba başladı. Videosu var zaten. Videoda kırdım. Yapacak bir şey yok.
direkt çektim.
Direkt çektim ya. Böyle debriyajı bastım çektim abi art diye.
Huu, böyle yaptı mı?
Yaptı. Var videoda var.
Ha, var mı?
Egzozdan kapkara bir duman attı zaten. Bir şeyler oldu. Pat yaptı falan.
İşte.
Dedim bir şey gitti. Kralım öpüyorum. Hakan Usta'ya söyle. Ben gelmeden başlamasın tamam mı? Motoru birlikte açalım. Ben ona mesaj atacağım yine. İslam Reis öpüyorum. Kral görüşürüz. Hakan Usta'ya söyle ellemesin. Tamam. Tamam birlikte yapalım. İlkine birlikte yapalım yeter. Motoru görelim.
Yani.